Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi metevski kariyerimize kaldığımız yerden tam sekizinci bölümle devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Fenerbahçe ile maçımız var arkadaşlar. Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe'ye karşılaşıyoruz. Yani birinci turda gördüğünüz gibi Trabzon Adana'yı falan filan elemiş. Ve son on altıda gördüğünüz üzere, üzere Fenerbahçe Hatayspor maçı var arkadaşlar. Oo, Avrupa Ligi'ne düşmüş Galatasaray. Ee, konferansa bakalım. Konferansta ah. Ah. Gördüğünüz gibi Fenerbahçe yok ön elemede. Garip. Arkadaşlar Fenerbahçe birinci, biz ikinciyiz ama puan farkımız çok yok. Bugün Fenerbahçe ile bakalım. Türk Kupası yazıyor ama bu Ziraat Türkiye Kupası diyebiliriz. Haydi bakalım maça geçelim efendim.
This atmosphere.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi maça geçiyoruz.
Istanbul, a city of contrasts. Welcome to the Kadıköy district on the Asian side of the Bosphorus, the home of Fenerbahce.
Fenerbahçe Hatayspor maçı başlıyor. Bakalım durum kaç kaç sonuçlanacak. Bu arada çok hızlı kaptık topu.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary position is the former Arsenal and West Ham midfield player, Stuart Robson.
Topu da anında istedik. İstediğimiz topu aldık bu arada ama offside. Direkt atıyordum golü.
I'm very excited to bring you action from the round of sixteen first leg.
Affetmem. metevski affetmez diyoruz, evet.
Your expectations?
Arkadaşlar biliyorsunuz dediğim gibi en son bölümde bayağı şeyler yapmıştık.
Thanks, Derek. Well, the hosts are clear favourites going into this tie.
Tam da hatırlamıyorum metevski ile neler yaptık ama e, her gün video çektiğimden dolayı neler yaptığımı hatırlamıyorum şu anda.
But with that comes pressure, particularly against a team that will remain compact, are well-drilled defensively, and are a threat on the counter-attack.
Kafam allak bullak diyebilirim ama sevdiğim işi yapıyorum.
If the hosts don't go through, though, it will be a major upset.
Bunu da yapmaya devam edeceğim sizler beğendikçe. Haydi bakalım, verdim pası. Haydi metevski dedik, alamadık.
High quality defense.
Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce sizler de kanalda değilseniz abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız da benim için çok değerli. Yorumlarınızı okuyorum ve kalp bırakıyorum arkadaşlar.
Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows and become a match winner, but this man might be a decent shout.
Haberiniz olsun. Yorumlar kısmına da yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Hangi videoları çekeyim vesaire bunları yorumlarda belirtebilirsiniz.
What are you expecting to see from him, Stuart?
Well, he's playing.
Aldık şimdi topu Metevski'ye. Metevski verdi pasını kime bilmiyorum.
They're playing it through. He's just got to continue his run.
Dele Başvuru büyük ihtimal. Vur Dele Başvuru direkt.
Off the post and back in play.
Hop. Olmadı be.
Saved, but still a chance.
Olmadı be, olmadı. Biz Hatayspor'uz. Harikasınız çocuklar. İstediğim topu aldım. Şimdi istediğim o topu. Verdim pası şimdi Dele Başvuru'nun önüne.
And showing fine vision.
Dele Başvuru gidiyor. Dele Başvuru. Ver oğlum bana ara pası. Bırak ara pasını. Neredesin? Ver.
Must take the lead here.
Hop. Hop. Vur oğlum, gol!
And they have. You've got to say, it has been coming.
Fenerbahçe karşısında Hodzic'in golüyle öne geçiyoruz. Metevski'nin harika asisti.
Well, let's look at this again.
Bravo metevski, bravo.
He's done superbly well to pick out a teammate here.
Helal be.
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Çok güzel aradan kaçırdık. Ve Ziraat Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe karşısında bir sıfır öndeyiz.
What an emphatic finish that is.
Hodzic.
So underway again here.
Mükemmel asist yaptık bu arada.
one nil the score.
Haydi bakalım. Fenerbahçe karşısında bir sıfır öndeliğimiz devam ediyor.
Timely defending when it mattered.
Bu arada aşağıyı gördüm. Mükemmel gördüm.
That's a good-looking ball.
Haydi. Atağa çıkıyoruz arkadaşlar. Bıraksana beni Fred. Bırak beni Fred. Orta istedim şimdi içeri.
It needs an accurate cross.
Ortayı aldım. Vur metevski, vuramadı be.
Well, he had a decent reading of that ball.
Gördüğünüz gibi Fenerbahçe bize karşı yedek kadro çıkmış. Yani sen hayırdır? Sen kimsin yani Hatayspor'a karşı yedek kadro çıkıyorsun? Hele ki forvette metevski varken değil mi arkadaşlar?
More.
Emre Mor bu arada ortaya açmaya gitti. Top korner mi out mu?
Trailing, but hope in the form of a corner.
Korner. Szymański hızlı bir şekilde gitti topu almaya.
Well, just listen to the crowd. They know this is a big chance to equalise.
Hop ben bıraktım. Of.
And that, a piece of goalkeeping you're going to see again and again and again.
Kaleci Erçe mükemmel kurtardı bu arada. Tekrardan korner. Tekrardan korner.
Who's going to get on the end of it?
Hop istedik pası.
Well, the danger is still there.
Hocam aman aman hocam kapatın önünü. Hop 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 hop.
And quick thinking defensively.
Güzel. Güzel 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 haydi. Ferdi kontrol edemez, ben alırdım o topu ama alamadım.
Moore.
Harikasın bu arada. Ver oğlum bana pası şimdi.
Who can he pick out?
Ya versene, daha hızlı versene be.
A sloppy pass.
Ya mevkini geçme kanka ya.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Adam gibi pas versen orada alacağım zaten o topu.
Well, they promised much on the break, but ultimately delivered little.
Olsun. Olsun haydi. Haydi beyler. Haydi beyler alalım o topu şuradan. Hop aldık mı aldık.
And good use of advantage, the referee allowing play to continue.
Şöyle verdik aşağı pası. Gidelim Dele Başuru'yla. Haydi Dele Başuru ver oğlum o topu, çok güzel aldık. İstedik topu.
Opportunity it is.
Metevski. Metevski.
Well, it was down to whether or not he could beat the keeper, and that question has been answered.
Well, I'm all for players striking through the back of the ball with power, but he has to hit the target.
Bu kadar da kötü vurmazsın yani. Haydi bakalım Ferdi'ye. Verdim pasını Djiku'ya. Djiku tekrar Ferdi'ye verdi. Ferdi Livakovic'e döndü bu arada.
Dominik Livakovic.
Önde baskımız sürüyor. Haydi çocuklar alırız o baskıdan topu. İstedim topu şimdi Metevski'ye. Metevski. Metevski ve gol!
Takes it on. To raise it to two in front. They
Metevski! Vurdu kafasına, bayıldı Metevski. Rakibi de bayılttı sayın seyirciler. İnanılmaz gol.
Look at how poor the defending is here, but I have to say, it's still a very tidy finish.
İnanılmaz gol. Tam doksana astı Metevski, kaleye mesafe yirmi bir metreden adeta füze gönderdi.
He looked really assured there.
Livakovic'in yapacağı hiçbir şey yok. Metevski bayıldı. Metevski harikasın Metevski be. Harikasın be. iki sıfır oldu dakika kırk üçte.
So the ball rolling again. Score.
Adeta yani gerçekten mükemmel gol attık bu arada.
Oosterwolde.
Yani harbiden mükemmel gol attık.
And they give him back possession easily.
Rakibi de şaşırttık. Haydi beyler kapalım o topu. Harika. Şöyle bir çektim topu.
And making headway.
Böyle bir çektim topu. Mükemmel gidiyorum. Mükemmel gidiyorum Metevski vur.
Gives it a go.
Ah be. Güzeldi. Ve ilk yarı iki sıfır Metevski'nin bir asist bir golüyle ilk yarıyı iki sıfır önde tamamlıyoruz.
So the whistle then. We're at the halfway stage in this match.
Haydi bakalım ikinci yarıya. Şimdi ikinci yarıya Metevski başladı.
So back underway here into the second half.
Bakalım şımarıyoruz şimdi. Metevski ilk çalımını attı. Metevski ikinci çalımı atamadı Crespo'ya. Yani tabii gidip Pendik'e atarsın o çalımı ama gidip de Fener'e atamazsın yani.
Ferdi Kadioglu.
O da bir ayrı bir konu yani.
And now Djiku.
Haydi bakalım Djiku'dan kapar mıyız? O topu kapamadık. Bu arada topu istedim şimdi önüme. İstedim önüme. Geç kaldın hocam.
Good looking ball. There could be a chance now.
Geç kaldın. Dele Başvuru çıktı bu arada.
But his timing left a bit to be desired.
Kötü bir performans sergiledi galiba.
Yeah, that's frustrating, because he's just been too impatient there.
Bu arada ona ne yaptın orada ya sen?
He doesn't need to make his...
İstedim topu şimdi önüme. Haydi Metevski.
Promising looking ball.
Ver pasını şimdi. Vur oğlum. Ne yaptınız?
He must finish.
Gol galiba.
And this time it's in.
Offside mı değil mi bilmiyorum ama gol arkadaşlar, üç sıfır.
Fabulous goal. And just look at the celebrations.
Yani sevinemedim gole. Çünkü anlamadım orada tam olarak ne oldu.
Well, I have to say, he's done really well here.
Offside galiba yok.
He's in the right place.
And then a decent finish. That's a good goal.
Galiba yok. Aynen öyle. Livakovic'le birlikte gönderdik arkadaşlar üç sıfır. Şimdi Fred'e. Fred. Fred kaptık topu, verdi pasını bana şimdi Metevski.
Oh, that's a super piece of defending.
Metevski aldı önüne götürüyor Metevski.
Well, the counter chance looks very real.
Haydi Metevski sen daha hızlısın. Haydi Metevski sen daha hızlısın. Çek topu şimdi Metevski. Aç ortayı Metevski.
It should be.
Vur! Lan yapma!
Oh, he's missed, but by a minuscule margin.
İnanılmaz gol kaçtı dakika yetmiş üçte.
Well, he couldn't have made better contact than that. His technique is brilliant.
Ya o gol kaçmamalıydı bu arada ya.
He's so unlucky there.
O gol kaçmamalıydı bu arada. Fred verdi pasını Samet Akaydın. Samet'ten bir hata geldi şimdi. Harika.
Well, couldn't quite find his teammate.
Hop verdim pası. Tekrardan istedim o pası. Tekrardan istedim.
And playing it through.
Tekrardan verdi. Metevski!
And that is an attempt best forgotten.
Kötü vurdu Metevski. Çok kötü vurdu.
Yeah, he's got it all wrong. That.
Haydi beyler. Haydi beyler.
Fred.
Haydi beyler. Hop bu arada Batshuayi.
Batshuayi.
Kötü, güzel pas.
Oh, danger here.
Fred vurdu.
Well, not a degree of difficulty.
Kaleci Erçe. Kent döndü. Aldım şimdi ondan topu götürüyorum. Metevski topu aldı götürüyor. Verdi pasını Metevski.
That's a good pass.
Haydi beyler. Ver oğlum bana pası tekrar.
Trying to chisel a chance out of it.
Metevski kaleci.
Couldn't grab hold of it.
Tekrardan vur Metevski, vuramadı.
And the danger is averted.
Hadi be dön yerine Metevski, dön artık hadi. İste o pası, iste. Metevski hop. Hocam olmadı ya.
Nicely timed tackle.
İstediğim o şeyi yapamadım. Topu şimdi istedim. Şimdi verdim.
Good idea. He's in behind the defence here.
Mükemmel pas verdim. Haydi git. Vur oğlum. Ne yapıyorsun ya?
Oh, it was there for him, but unable to find the target.
Well, he certainly went for power, but the accuracy just wasn't there.
Yani atsa yapacağım asistimi bir tane daha.
He should have scored that.
Yani niye atmadın ki kral? dokuz nokta sekiziz bu arada. Maç ortalamamız on yapamadık ama. on yapamadık, bir tık üzgünüm. Ve maç Fenerbahçe karşısında üç sıfır bitiyor arkadaşlar, üç sıfır.
The final whistle, and the visitors currently in control on the back of a lead in the...
Metevski'den bir tane gol, bir asist, bir tane de golün asistinin asistini yaptık. Haydi bakalım maçı geçiyoruz böylelikle. Bu arada arkadaşlar çok merak ediyorum. Kariyerim boyunca kaç gol attım? Haydi bir de ona bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yirmi bir maçta on altı galibiyet, dört beraberlik ve bir mağlubiyet almışım. Kendi oynadığım oyunlarda. Ve otuz gol on üç asist. Yani oynadığımız yirmi bir maçta kırk üç gole katkı sağlamışız. Bunu da söyleyebilirim. Bazı maçlar arkadaşlar atlıyorum. Bu arada yine Beşiktaş'la maçımız var. Bunu da yapacağız. Evet arkadaşlar, haydi bakalım Beşiktaş maçına. Evet arkadaşlar, Beşiktaş maçımız başlıyor.
To Well, sometimes as a footballer, you have to get used to playing in a downpour.
İki tane büyük maç ard arda olması da biraz yorucu olacak.
That could be the case this evening.
Zaten Metevski'miz yorgun arkadaşlar.
The rain has been lashing down. I'm Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and alongside me at the microphone is Stuart Robson.
Normal günlere karşı görüyorsunuz Metevski'nin ee, yorulma şeyini. Biraz yorgunuz ama yapacak bir şey yok.
And we're very much looking forward to bringing you league action today.
Beşiktaş karşısında oynamamız lazımdı. Döndü, vuramadı. Oo hocam.
Not the best challenge, free kick.
Çıkar o sarı kartı. Çıkar. Öyle bir şey yok ya. Adam geldi bize kaydı ya. Baba baba uyardı bir de.
Well, the referee decides not to reach for his pocket at this early stage.
Tabii ya. Onlara gelince böyle değil ama. Olsun.
Well, I thought he might book him there.
But in the end, I think he's got that right.
Şunu istedim bu arada pası oradan. Şöyle dön arkanı bana ver pas. Harikasın sen. Bu arada metevski müthiş çekti.
It's looking promising.
metevski götürüyor.
In position.
metevski yapma.
And it has gone a-begging. It was there for him.
Yani bu goller de kaçmaz arkadaşlar.
Well, it was a massive chance and a real waste.
Bu goller kaçmamalı ya. Olsun be metevski diyoruz.
That should have been a goal, no doubt about that.
Olsun. Hop inşallah linç yemem o kim dedim diye.
They certainly know a thing or two about scoring goals.
Bu arada metevski efsane girdi içeri.
In fact, Stuart, they have the most potent attack in the league.
metevski giriyor içeri.
Well, in attack, they've been so fluid at home.
metevski dön artık metevski. Vur oğlum ah be.
They just know exactly where the next pass should be going.
<laughs> Kaçan gollere bakın, Volkan Demirel'in tepkisi de bu yönde.
They've got such a great understanding of the game plan, and a lot of credit has to go to the coaching staff.
Biraz üzülmüş diyebiliriz Volkan Demirel'e. Haydi bakalım Mert. Olmadı.
Not all that convincing defensively.
İstiyorum topu. Harikayım. Hop çektim, mükemmel. Vur metevski. Ne yaptın lan?
And an attempt best forgotten, I think.
Ne yaptın ya? İnanılmaz golleri kaçırıyorum bu arada. Mükemmel çalım attık orada, olmadı. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi videoyu beğenmeyi de unutmayın. Siz videoyu beğendikçe ben de daha fazla metevski kariyer videosu çekmeye devam edeceğim.
Well, he's lost it.
Haberiniz olsun. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir diyeyim.
Hadji Ahmetovic.
Şimdilikten haberini vereyim. Abone olmayı da unutmayın. Abone değilseniz haydi bakalım metevski.
Plenty of support here.
Götürüyoruz şimdi metevski. Götür metevski. Götür metevski. Götür. Ver oğlum pası.
Well, there's the fullback.
Vur Dele Başuru. İşte bu Dele Başuru arkadaşlar.
Cleared away comprehensively.
on yedi numara olan Dele Başuru. Çok seviyorum ya. Hatayspor'da gerçekten Dele Başuru'yu seviyorum. Şöyle bir olay oldu.
Jenta Rosier.
Ben biliyorsunuz ki arkadaşlar çok fazla antrenman geçiyordum.
And unable to keep the ball.
Ve antrenman geçince hoca da beni cezalı olarak bıraktı. Ve maça çıkartmadı beni. Bu arada götürüyoruz metevski.
And the defenders know they need to get tighter.
Çekti topu metevski.
Must take the lead here.
Verdi pasını. Vur oğlum. Mert Günok.
Oh, he's been denied.
Çok fazla antrenman kaçırıyordum.
Locked together.
Well, that's a good save, but really he should have scored from there.
Bana e, Volkan Hoca'dan mesaj geldi arkadaşlar.
That's a big chance.
Bana şey dedi. E, bu takımda bırak o ilk on bir başlamayı, bu takımın parçası bile olabileceğini inanmıyorum dedi.
Gedson Fernandes.
Sonra beni arkadaşlar cezalı duruma düşürdü ve beni maçlara oynatmadı.
Well, they're moving it around with real purpose here.
İki maç oynayamadım. O yüzden o iki maçı da geçtim. Yani Trabzon maçı falan vardı.
He'll be breathing a sigh of relief.
E, o maçları geçmek zorunda kaldım oynatmadığından dolayı.
Ball one. And the referee has given them a corner.
Bunu da haberini vereyim yani.
Danger still on.
Bildiğin kadroda kadro dışı kaldık ama yerimizi tabii ki de yeniden aldık yani. Hatayspor bizim kalbimiz.
Gedson Fernandes.
Hatayspor'u unutmayız.
And he's keen on cutting in.
Volkan hocamız biraz bizi yemeye çalıştı. Bu arada kötü vurdu.
Opportunity here. And gobbled up with ease by the keeper.
İyi vursa yedik yani golü. Golü yedik orada. Haydi bakalım. Şuradan topu istedim bu arada, harikasın.
Çörekçi.
Haydi metevski, götür metevski. Çek topu metevski.
Getting forward.
Harikasın. Vur metevski.
Can he convert?
Kaleci Mert.
And the keeper there to deal with it.
Güzel şut aldık dakika yirmi yedide.
And over comes the corner.
Haydi metevski çık, kafa topuna vuramadı.
Not quite the clearance they were hoping for.
Vur oradan oğlum. Ya da ver pas.
Trying his luck.
Olsun olsun olsun.
Oh, he's blocked it.
Haydi bakalım. Topu istedim şimdi.
It's one corner after another.
metevski topu istedi. Oğlum ne yaptım, o benim mi?
Needs to clear it.
Olsun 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 olsun. Ama kime vereceğiz?
Can they create something?
Yani kime vereyim? Şöyle o pozisyonlarda mal gibi kalıyorum. Yapacak bir şey yok.
Salih Uçan.
Hatayspor Teknik Direktörü Volkan Demirel bizden artık gol bekliyor. Haydi Metevski diyoruz. Of, şu pasın klaslığa baksanız arkadaşlar.
Might be a chance here.
Metevski gidiyor. Metevski gidiyor. İstedi pası Metevski.
Is it going to be?
Harika vurdu, gol.
To give them the lead. They have their reward.
Metevski. Uzun zamandır beklenen gol sevincini yaptı Metevski.
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack. They were so quick to break out from their defensive positions, but in the end, it's far too easy to create the two v one against the keeper.
Harika attı golü. Boş kale olmasına rağmen, yani boş kale dediğim birazcık boşa kaldığımız için boş kale desem yeridir.
What were the defenders trying to do? Nice finish.
And Rosier.
Amacımız arkadaşlar bu kariyerde e, sezon sonu güzel bir Avrupa kulübüne gidip, bu arada aldım topu, bir dakika anlatacağım arkadaşlar. Çektim topu, şöyle yukarı gördüm, bu arada harikayım.
Excellent vision.
Haydi bakalım götür. Vur oradan Mert.
It was always likely to be the goalkeeper's ball.
Oo, orada bir şeyler oldu ama gol olmadı.
Good use of home advantage.
Dakika otuz dokuz, Beşiktaş karşısında bir sıfır öndeyiz.
Still a bit of work to do, though. Stuart, your thoughts on what you've seen?
Well, they've worked hard and played well to be in front here, but they now need to keep their focus as we approach half-time.
Metevski Hatayspor'u birinciliğe taşımak istiyor. Bu arada Allah'tan çıktı top orada. Birazcık sıkıntı yaşayabilirdik. Şu anda istedim topu, aldım. Metevski. Oo!
Oh, and that challenge carried with it quite the element of risk. Now, what's the referee going to do next?
Bir de benimle kavga ediyor.
And when you have a player dismissed under these circumstances, difficult to see a way back.
Oo! Direkt kırmızı. Hacı Ahmetoviç'e direkt kırmızı kart.
Well, what a bad tackle that was. He's just lost his discipline there.
Hacı Ahmetoviç'e direkt kırmızı kart.
And the substitution will occur now.
İnanılmaz, beklemiyordum bu arada. Bu arada mükemmel geçtik.
Well, there's a really stylish piece of running.
Oy, Metevski neler yapıyor? Çek topu Metevski.
He's in behind.
Metevski direkt.
Oh, he really bruised the crossbar.
Yerinden zıpladım. Metevski neler yapıyorsun?
Well, they can keep possession now.
Metevski neler yapıyorsun? Kapalım o topu. Beşiktaş on kişiyken Beşiktaş'ı darmaduman parçalayalım, haydi bakalım. Metevski götürüyor hocam.
Clear foul play, and as a result, a free kick forthcoming.
Bana niye böyle fauller yapıyorsunuz?
Well, a big breaking story to pass along to you.
Ne oluyor ya?
I can tell you that Piotr Zielinski has completed his move to Chelsea.
Zielinski'nin ben ne yapayım Napoli'ye gittiğini? Ver o topu bana.
Well, the reported fee of around thirty-five million pounds represents a really good deal for them.
Ver o topu bana. Ver o topu bana artık. Metevski.
He's talented, yes, but he's also a really top-class professional.
Metevski vurdu. Tekte şimdi Amartey.
And that attitude will rub off on some of those players around him, that's for sure.
Haydi beyler baskı yapalım. Rakip on kişi kaldı. Aldık şimdi topu. Metevski.
Well, they need to get tighter.
Metevski. Metevski.
Well, the goalkeeper making a big contribution and denying him another one.
Kaleci Mert. Hadi be, hadi be. Şuradan isteyeceğim şimdi topu Metevski.
Well, it's another chance for him. As you said, he looks so hungry for goals today.
Aldı topu Metevski. Çek topu Metevski. Yapamadık o çalımı. Ama olsun, alırız. Metevski. Tekrardan istedim topu.
And he takes it on!
Metevski. Kaleci Mert. Ve ilk yarı bir sıfır önde tamamlıyoruz.
And there it is, the half-time whistle.
Beşiktaş'ta bu arada kırmızı kart yiyen oyuncu var. Yani garip. Çok kötü kaydı Hacı Ahmetoviç ama kırmızı kartlık mıydı bilmiyorum. Ama sakatlamaya yönelik de olabilirdi.
Away they go again. Second half is underway here.
O yüzden doğru kararda diyebiliriz. Metevski gitmeye çalışıyor. Vardı orada yine bir faul gördüm ama yani topa da vurmuş olabilir. O yüzden devam diyelim. Haydi bakalım. Dakikalara bakıyoruz.
Rebic.
kırk yedi dakika.
Haydi beyler, haydi.
And threading it through.
Of, Beşiktaş iyi bir şut denedi fakat gol yok.
Well, without putting too fine a point on it, he's missed it.
Fakat gol yok. Şuradan topu istiyorum.
Well, they've decided to make a change.
Şuradan topu istedim. Metevski harika bir çalımla geçti şimdi Metevski. Metevski verdi pasını.
Didier Lamkel Zé.
Güzel bir şekilde kaçtı Metevski. Topu da istedik Metevski'nin önüne.
And he read it well, intercepting it.
Geçmiyor. Boştayken pas iste dedi. Kızdı bize. Hop. Yine boştayken pas iste uyarısı yemedik Allah'tan. Haydi bakalım. İstedim boştayken pas.
Oh, big chance! And missing the chance to give them a bit of breathing space.
Ne yaptım lan ben? <laughs> Arkadaşlar gözlerimi kapattım.
Well, that should have made it more comfortable, shouldn't it? But it's a wasted opportunity.
Aa, görmedim de. Neyse video editlerken göreceğim artık. Gözlerimi bilerek kapattım dedim öyle bir şut çekeyim. Yani gözüm kapalı gol attım diye bunu atardık ama olmadı.
Gedson Fernandes.
Ama o gözümüz kapalı bir gol atacağız.
What a commitment to defending.
Kapatalım önlerine. Metevski şimdi çıkartıyor. Metevski verdi pasını Dele Başvuru'ya.
Now can they counter clinically?
Dele Başvuru'dan pas istedik. Haydi mükemmel ama offside.
And there the move will end because it's offside. Close though.
Ah lan. Oğlum. Offside'a bakın. Offside'a bakın, ayak ucu. Ayak ucu. Ayak ucuyla offside. Az daha offside yok ya. Haydi devam edelim.
They've created chances.
Gedson bu arada kaptırdılar şimdi topu.
Just now needs one of those chances to be taken, but you feel it's coming.
Burada pas istedim, harikayım. Metevski. Metevski ilk çalımını attı. Metevski verdi pasını Dele Başvuru'ya.
It's opening up for them.
Dele Başvuru'dan istedik pası. Metevski aldı önüne. Metevski gidiyor.
Well, no stopping him.
Metevski kaptırdı topu Mert'e.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Mert dikti topu. Rebic. Verdi pasını, kaptırdı şimdi yineden Beşiktaş. Bu arada bomboş istedim pası. Metevski. Metevski götür o topu Metevski. Haydi Metevski götür, yoruldum biliyorum ama götürmen lazım. Tekrardan istedim pası bu arada.
The cross.
Aman hocam.
Opportunity. Well, it's all going so swimmingly for them here.
iki sıfır. Çok güzel gol bu arada.
Another goal. And now it's a matter of avoiding any silly mistakes.
Dele Başvuru. Yani bu adam benim favorim ya. Hatayspor'daki favorim gerçekten atıyor ya Dele Başvuru.
Well, just look at his movement. He it's also a tidy finish.
Bakın arkadaşlar şu ataklara, şu gollere bakın.
That's a nice goal.
Hatayspor oynuyor. Kaptık şimdi Metevski.
Breathing example of positional sense.
Mükemmel çalım Metevski. Metevski ikinci çalım, yukarı döndük şimdi. Haydi Metevski götür ata.
This looks promising.
Haydi Metevski. İste ortayı Metevski.
Good looking cross.
Vur Metevski.
He read it well, but still work to do.
Ah be oğlum. Ah be oğlum, dön geri. İste pası Metevski. Harikasın.
And he's hit it with authority.
Metevski. Kaleci Mert.
Oh, good work to deny the...
Kaleci Mert. Şöyle istedik yeniden pası. Metevski. Vur Metevski.
From a long way out. Well, it takes confidence to try your luck from that sort of distance.
Güzel, güzel, güzel. Çok yorulduk ama gol attığımız için, büyük ihtimalle dokuz nokta iki ile oynadığımız için bizi hiç Volkan hocamız çıkarmıyor.
Well, I have to say that good effort. He struck it so cleanly.
Zaten Beşiktaş'ı da on kişi bıraktık. O yüzden çok da oynatma gereği duymuyor. Bu arada arkadaşlar yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
And the ball with Gedson Fernandes.
Beşiktaş sizce haklı bir kırmızı kart mı yedi yoksa haksız bir kırmızı kart mı yedi?
Back to Rebic. Takes it on. And foiled only by The crossbar. And there it is! Still life left in this game.
Hocam.
And they have...
Güzel gol yedik. Dakika seksen yedi. Artık iki takımın da tamamıyla oyuncuları yoruldu.
Rebic.
Hele ki Hatayspor'da Metevski'nin durumu inanılmaz ağır ve of.
Well, possession ceded.
Of!
He has teammates around him.
Metevski! Metevski Mert!
Firing it towards goal! And a fine piece of goalkeeping which keeps their hopes alive.
Çok güzel çalım attı bu arada Metevski, isteyecek topu istedi Mete.
Well, you're right, that keeps them in it, but can they find an equaliser?
Bu arada hakem avantaja bıraktı.
Referee allowing advantage to accrue to them.
Orada bir olay oldu. Tam göremedim ama Metevski sahada geziyor.
Abubakar now.
Çok yoruldu Metevski.
On the ball, Masuaku. Well, on the attack, hunting for a late equaliser here.
Değiştirseler de artık gitsem de banyo yapsam diyor.
And still a chance.
Aman hocam. Aman hocam. Aman hocam.
They took care of it defensively.
Aman hocam.
Oh, they've equalised! How about that? Despite the earlier red card, they're on level terms here.
Ver o pası bana. Ver o pası bana.
Well, I imagine there were many who had counted them out.
Ver o pası bana.
And the referee brings this contest to an end.
Versene götüreyim. Versene götüreyim.
It's certainly of our seats.
Olaya bakın. Olaya bakın. iki iki berabere kaldık. İnanılmaz. İnanılmaz. O yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu bölümümüzün de sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi inanılmaz maçlar yaptık. Fenerbahçe'yi yendik. Beşiktaş'ı nasıl yaptık bilmiyorum ama berabere kaldık. Şöyle puan durumunu da göstereyim arkadaşlar. Bu arada hala Fenerbahçe maçını yapmamış. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki Metevski videosunda görüşmek üzere. Bay bay.